Allah'ım, ey yüce Allah'ım, kim kendisini Hitler'e benzetmeye kalkarsa aynı demir çubuktan onun da kıçına nasip eyle ya Rabbi. Beğendin mi?
Vallahi alem adamsın Mustafa. Bak ne diyeceğim biliyor musun?
Hı.
Dışarı çıkınca yapacağım ilk iş.
Hı.
Ah şöyle mis gibi ince belli şahane bir...
Hop hop hop! Ayıp lan, ayıp. Evli barklı adamsın lan sen. Böyle ne oluyor ince belli filan?
Ya Mustafa ince belli derken çay bardağından bahsediyorum ya. Şöyle ince belli cam bir bardakta demli bir çay içmeyi çok özledim be Mustafa.
Tuncay. Bak oğlum. Dışarıdaki çayla hapisteki çay birbirine hiç benzemez. Çünkü burada çayı bizim gönlümüz demliyor. Özlem katıyoruz o demliğin içine. Hasret katıyoruz o demliğin içine. Sonra içerken hep bir ağızdan ne diyoruz ha?
Ne diyoruz?
Aldırma gönül, aldırma.
Aldım Sabahattin Ali Sinop cezaevi.
Yaşa, yaşa oğlum yaşa. Boş ver sen. Bizim gönüllerimiz bir. Bırak bardakta karton oluversin, tamam?
Doğru söylüyorum be Mustafa.
Heh.
Ya şurada bir arada olamasaydık ha? Ya iki lafın belini kıramasaydık?
Ya, ya.
Öyle değil mi? Bir saniye.
Ha.
Sayın milletvekilim ha? Atayım bir göbeğine bir yumruk.
Sebep?
Ya kötü mü? Zaman geçer işte.
Yo, sen bana dokunamazsın.
Evet.
Bunların bana dokunduğuna bakma. Aslında benim dokunulmazlığım var.
<laughs> Alemsin alem.
Tuncay Özkan.
Efendim.
Tuncay Özkan, mektubum var kardeşim.
Alabilir miyim?
Alamazsın. Önce benim sana söyleyeceğim bir iki kelime bir şey var. Şimdi dün gece bunun bir kitabı var ya, son yazdığı kitaplardan biri, Hapiste Yatacaklara Öğütler. Ya şöyle bir bakayım dedim, iki sayfasını karıştırdım lan, ne kadar sürükleyici, sabaha kadar bütün kitabı okudum iman. Ha?
Sabaha kadar okudum.
Çok istidatlısın ya, yazmaya devam et sen.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Madem okudun, diğerini anlat da bakalım okudun mu?
Vay, beni imtihan ediyor vay. Şimdi efendim bak dinle. Şimdi efendim Tayyip Erdoğan'dan Abdullah Gül bir helikopterde Türkiye'nin üstünde uçuyorlar, tamam mı? Bir efendime söyleyeyim pilot da bunları uçuruyor. Tayyip bir yerden geçerken cebinden 1000 dolar çıkarıyor. Bunu diyor pencereden aşağı diyor atacağım diyor, orada binlerce kişi sevinecek diyor.
Hı.
Abdullah Gül de diyor ki ben de diyor 10 bin dolar çıkarıyor. 10 bin doları atıyorum diyor, aşağıda diyor on binlerce insan sevinecek diyor.
Hı.
Pilot da diyor ki lan ben ikinizi de atayım 70 milyon sevinsin diyor.
Ulan hem adamları helikopterden atıyor hem de suçum ne diyorlar. Vallahi yatacak, senin yatacak yerin yok vallahi. Şimdi abi mektubum burada, tamam mı? Bizimkiler bunu bir iki ufak sansür yaptılar buna, bak şurada. Göreyim bakayım onu bir. Bir zahmet ışığı alsanıza çocuklar. Bir zahmet alın ışığı da mektubu görelim lan. Ay canım benim, çok teşekkür ederim. Bak bir iki kelimeyi çıkarttık, tamam mı Tuncay?
Hepsini çıkarmışlar.
Vay canım, geri kalan seni idare eder.
Ist alles durchgestrichen.
Heh.
Nedir ya böyle? Ben ve sefil ve var mısın ve bir ve nebat.
Çok sürükleyici yazmışlar.
Ya Mustafa, tarih kısmını bile karalamışlar ya. 1 Mayıs. Hadi onu geçtim. Nebahat'in soy ismini karalamışlar. Atadan.
Lan atadan değil de Tayyip'ten olsaydı dokunmazdık.